Ben sallan... Ben sallan.
Sallasana.
Ya ben sallanacaktım. Kamerayı koymak için şey yaptım.
Beni sallasana. Tamam var oğlum. Ağzını açacağım.
Sığdım la.
Sığdım. Benim oraya götüm sığmıyor.
Girdi. Oo, oğlum belim kırılacak la. Allah'ım. Sallanamıyorum. Enes abla. Mal.
Atlıyorum.
Atla. Geri zekalı. Aptal. Tamam.
Sadece kendini koy.
Hayır, Göksu'nu koyacağım ben sana dedim.
Telif atarım.
At.
Video zaten biri video.
At.
Abonelikten çıkarım falan.
Abone değilim ki ben.
<laughs> Geri zekalı. Dalga veriyor. Şimdi çek. Malını malını çek. Beni çek. Malı çek malı. Malı çek.
Önüme tutsana.
Şimdi Göksu'yla bineceğiz arkadaşlar. Kameraman Zamla. Oo! Anam! Hocam.
Ben orada hatırlıyor musun? İlk bindiğimde düşmüştüm. Ama ben burada götüm acıyor. Götüm sığmıyor. Sen buraya gel. Benim kaydı götüm olduğu için.
Dur ya.
Ma buradan mı?
Gururlu.
Bak çıkamayacak.
Açılan taraf. Bekleyen taraf. Açılmayan taraf. Yerine taraf.
Damla bir sallasana. Ayaklarını uzat böyle. Ma buraları
Boyum.
Ay açılamayan ben.
Koy. Niye böyle? Ayaklarını yere değdirme.
Sonra yüzünü.
Oradan götür. Ay, oğlum. Ne oldu? Tamam salla. Sen oradan bana. Sonra bir sallasana. O çok iyi salla. Hayır sallama.